Arkadaşlar hatırlıyorsunuz değil mi? Ben en son evi kaybettim. Mal gibi ev nerede diye arıyorum. Eğer var ya bulamazsam vallahi var ya küfür ederim ha. Game mode geçerim, hepsini tekrar alırım bana ne. Arkadaşlar bunu kullanmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Video kestim videoyu ben orada. Telefon donmasıyla telefon biraz şarj aldım. %1'miş şarjı. Kapandı. Arkadaşlar hiçbir şeyle kullanmıyorum. Sadece uçma hilesini kullanacağım. Şöyle evi aramak için yapıyorum yani. Ben hile kullanmayan bir insanım aslında. Hiç bu oyunu hile yapmam. Efendim anne. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar. Allah var diye kirlenmiyor. Annem çağırdı, kusura bakmasınız. Bulduk. Şu eşyaları ben G mod yerleştireceğim. Kusura bakmayın ama G moda girmek zorunda kaldım. Yani insanlar G moda da geçmezden Survivor'da ben geçiyorum. Hileci değilim aslında. İlk defa böyle G moda geçmedim tabi. Bir kere arkadaşımla oyun oynadık Minecraft'ta. Şimdi bağlantımız koptu. Onun için şimdi oyun oynamıyoruz arkadaşlar. Yoksa ben onunla oynayacaktım. Vallahi billahi onunla oynardım. Yani arkadaşımla oynayacaktım. Adını söylemem gerek yok. Söyle başlayan bir şey oldu arkadaşlar. Ne yapıyorum lan? Resmeye bastım zaten bir daha basıyorum. Mal mıyım oğlum ben? Bu nasıl bir şey? Survivor'a dönelim. Survivor. Arkadaşlar Survivor'a döndük. Evet. Buldum ben. Ne ara spam oğlum? Elimin ayarını var ya. Oyununu sıçacağım oyuna. Hadi. Ben İyi karnı doyuruyor. Ne seçersek böyle. Yatağımı geçsek. Yatağımı geçeceksin. Yapacağınız zombiye tüküreyim. Uyuyayım mı lan? Dur lan, burada spawn point çeksem acaba oyun kabul eder mi? Hile açıldı. Kabul eder abiciğim. Ölürsem burada başlar. Spawn point. Spawn point. Heh. Oyun portal spawn point C noktasına. Tamam. Ölürsem buradan başlarım. Şimdi gece olmuyor oyun. Hileleri kapatırım. İlk defa hile açtım. Aa, bitmiş. Hadi arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, ben çıkıyorum. Şöyle bir rahat rahat çekeyim. Çekin arkadaşlar. Ekran kayıt.